Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı onu benden alan. Bir gözleri var.
Cemre başımayı söyle. Söyle. Dur. Susar mısın? Cemre başımayı söylüyor şu an. Söyle. Hadi ama.
Unuttum lan açılını.
Ya sen beni unutursun, onu unutmazsın lan. <laughs> Söyler misin?
Düşmedi mi hala Cemre?
Allah! Cemre dedi.
Düşmedi mi?
Ya. Cemre.
Ellerin kışı bahar eder mi? Tutuşunca yüreğimi örter mi? Ey ruhuma kır alemi papatya.
Anlamıyorum.
Çemçe.
Benim derdim kendimde, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini.
Benim derdim kendim.
Benim yarim ondan ayrılmış, tıpış tıpış yine bana geliyor. Onun için yandım, hep içine kandım. Verdiğim sözü sattım.
Seni affet.
Benim
Mavi kız kara çocuk, gözleri boncuk boncuk. Mavi kız kara çocuk, gözleri boncuk boncuk. Ben sevdalı bir diken, sen açmamış tomurcuk.
Benim derdim kendimde, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini.
Benim derdim kendimde.
Ne Leyla? Abi Buse'yle ben.
Hiç aşık oldun mu?
Sen aşık olmak ne biliyor musun lan?
Sen birini seviyorsun, o da seni seviyor.
Yok, o öyle değil. Sen birini seviyorsun. O kadar.
Hiç
Aman zaten eksik oldu. Eksik kalırdı. İyi iyi.
Abla yavrum, abla, abla. <laughs> Lütfen.
Yani un diyor. Bu kalem un olmuş diyor. <laughs> Bak kafam.
Cemoş'un Cemoş'un kızı C S F C teşekkür ederim Asa için. Yani
Değiştirebilirim. Bu mümkün değil. Bununla göz göze hesaplaşacağım.
Ne?
Yine çöktü bak.
Çince konuş. Bak arkadaşlar konuşturmayın beni, Çince konuşturtmayın.
Şarkı söyle. Hangi şarkı söyleyeyim? Hı, gene yazacağınız şarkıyı biliyorum. Hangi şarkıyı söyleyeyim arkadaşlar? Hı? Ne? Hangi şarkı? Ha. O zaman söylüyorum. Hazır mısın? Şarkı söyle.
Ya kardeşim burayı yakar.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum seni.
Benim derdim kendimle.
Kanka nasıl oldu da bir, bir şey mi yanıyor lan?
Ama bek bağırmayın. Sen Türk biliyor musun?
Ne oldu? Ben Türk'üm. Kürdüm ben.
Niye söylüyorsun? Niye İngilizce konuşuyorsun benden?
Ne bileyim öyle.
Cem
Direkt olarak kök.
Cemcel'den papatyalar.
Direkt olarak kökten yiyeceksin.
Bence onu test etmeyin ve
Cemre başımayı söyle.
Ya.
Tak.
Bana
Fanlarına söyler misin?
Ha. Aa, o ne? Kolonya mı kız? O ne? What, what is this?
To remove makeup.
Bacım, önünü kapat.
No. They put it on there and then go.
Onu boş ver, boş ver. Önünü kapat, kapat.
No.
Kötü yollara düşmüşsün. Kapat, kapat.
Oh, oh that. My zip.
Ha? Yes, yes.
It is, it's up.
Yes, yes. Okay, okay. Evet, şimdi e, Türk iş abazalar seni bulursa rahat bırakmaz.
Çatlayanlar, patlayanlar bir şöyle durun. <laughs> Ay dur, ay kaybettim.
Tatile kimler geliyor? Çok güzel bir soru. Ee...